Sıkıldım. Bugün günlerden beş Haziran ve iki bin yirmi beş o iki bin beşe kaç yıl, kaç gün var? on altı gün var galiba. Ve geçen sene bu zamanlar yirmi dört sınavına yaklaşık bir gün falan kalmıştı. Yarın, yani yarın sınavda bunlar. altı Haziran'da sınava girmişlerdi. Ee, ve ben bu zamanlar kendim diyordum ki tam üç yüz altmış beş gün artı yirmi, yani üç yüz seksen gün falan var diyordum. Ve soruların o kadar çok kolay, ne bileyim T Y T çok kolay, A Y T çok kolay diyordum. Sonra öyle olmadığını anladım ve bir hüzün. Y K S'ye iki buçuk milyon kişi girecekmiş ve neredeyse bir milyonu mezun. bir milyon mezun. Abi akıl almaz derecede fazla bir sayı değil mi? Mesela girmeyenler falan olacak. Ne bileyim yüz bin kişi girmiyor falan diyorlar. iki milyon dört yüz bin değilim. Bu dört yüz kafadan giriyorsa iki milyon kişiyle yarışacağız demek. Bunların içinde iki buçuk milyondan bir nokta yedi milyonu şey, A Y T'den. Bunların bir milyonu sayısaldan girse. Sıkıldım artık. Neden burayı çekiyorsun? Neden çalışma masanda değilsin? Demeyin. Çünkü gün boyu burada değilim. Buradayım. Günlerimi burada geçiriyorum. Kendisi, yani üstünde bulunduğum şey yatağım. Yani gün boyu artık yatağımda yatıyorum. Burada değil. Burada değil. Değil. Şurada lanet olası bir tane çıkmış soru kitabı var. Onunla cebelleşiyordum. Onunla. Ve burada da yarım yamalak çözdüğüm test kitaplarım var. Bilerek sarstım. Perdemi yeni yıkadım ve buruş buruş. Artık sıkıldım. Yani beynim artık eriyor gibi. Yani gitgide eriyor artık beynim. Gerçekten öyle. Ders çalışmıyorum. iki saat falan çalışıyorum. Sıkıldım. yirmi altı, iki bin yirmi altıya yaklaşık üç yüz seksen gün falan var.
Tekrardan çalışamam. Şimdi hiç çalışasım gelmiyor. Hayır, kim neden yirmi bir Haziran'da sınav yapıyor? yirmi bir Haziran'da yapacak gücü nereden buluyorsun? Sıcağın anında. O sıca-, sıcakta. Beynimiz zaten eriyor. Hiçbir şey yapmasak. Bir de sınav çözeceğiz. Hangi akıl bali insan bunu yaptı? Yap işte gene altı Haziran'da. Bak işine. Haziran'ın sonunda sınav mı olur? Bak sinirlenmeye başladım. Bak gerçekten sinirleniyorum. Niye Y K S? Of. Niye yani? Niye yirmi bir? Niye yirmi ikisi? Neden onu falan değil? Ne bileyim. Mayıs sonu falan değil. Niye başı? Niye başında yapıyorsunuz? Ama sonunda yapıyorsunuz. Bak beynim eriyor zaten. Şu anda bile beynim eriyor benim. Sınav nasıl benim beynim erimeyecek? O sizin saçma sapan paragraf sorularını çözerken, o manyak manyak uzaydan getirdiğiniz matematik sorularını çözerken, o dünyadaki hiçbir formüle uymayan fen sorularını çözerken nasıl beynim erimesin? Ya o kadar, hadi A Y T'yi anlatmıyorum bile. Zaten A Y T bambaşka bir evren. Of. Her sene gitgide zorlaştırıyorsunuz. Sinir oluyorum. Yeter artık. Bitsin şu. Bak Y K S yirmi altı o kadar eşek gibi çalışacağım ki. Sıkıldım ya. Of, sıkıldım diye tekrardan ders çalışıyorum. Mezunu bırakacağıma karar verdim ama tekrardan ders çalışıyorum. Yine ders çalışıyorum. Tekrardan ders çalışıyorum. Yine ders çalışıyorum ve sıkılıyorum, beynim eriyor. A Y T'den nefret ediyorum. Okula gitmiyorum. Günlerim çok boş geçiyor. Bu kadar. Bay bay.